Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar Renault Kangoo incelemesi çekeceğiz. Arkadaşlar biliyorsunuz ki uzun zamandır araba incelemesi gelmiyordu. Bugün arkadaşlar Renault Kangoo arabam, aracımızın in- incelemesini yapacağız. Arkadaşlar şöyle çekeyim. Şimdi biraz müsait değil, alan biraz müsait desin. Arkadaşlar araba iki bin dört model Renault Kangoo şöyle. İçini milan da açayım. Diğer taraf daha geniş. Şimdi başlatacağım. Evet arkadaşlar, başladığımızda arabamız dediğim gibi iki bin dört model Renault Kangoo arkadaşlar. Araba şu pert yani, ağır hasar kayıttı. Her yere vur, vur, vurduk arkadaşlar. Dedemin arabası bu. Arkadaşlar araba şöyle. Arkadaşlar önden başladığımızda farlarımız filan. Bu farlar üç dört kere değişti ya. Böyle arkadaşlar farlarımız. Burada Renault amblemimiz. Burada Renault'un ızgaraları. Burada Renault tamponumuz. Yeşilhisar'dayız. Yeşilhisar plakalı o yüzden. Şurada bir dedem sonradan takma işlemleri yapmış. Arabayı son kez şöyle çekeyim. Kapıyı da kapatayım da hırsız ne girerse. Evet arkadaşlar böyle. Arabamızı şöyle lastiklerini göstereyim. Lastikleri on dört inç arkadaşlar. Şöyle Renault Kangoo'nun jant kapağı mı artık? Neyse de hangi araba jant kapağıysa bilmiyorum. Renault Kangoo'nundur büyük ihtimalle. Şimdi başlayalım arkadaşlar. Arabamız yana geldiğimizde şurada dörtlümüz bulunuyor. Şöyle dörtlü. Arabamız şöyle ayna aynamız. Arabamızın içi arkadaşlar. Başlayacağız. Şimdi arkadaşlar burada dediğim gibi yine kapı açılması ne dedem buraya bir sistem yapmış. Arkadaşlar köy işi Kangoo. Burada sürgülü kapımız arkadaşlar şöyle. Sürgülü kapımız şöyle güzel açıdan da çekeyim şöyle arkadaşlar. Arabayı tabii arkadaşlar biraz dar açı. Arkadaşlar böyle olabildi. Dar açı. Bundan sonra Passat ve arkadaşlar Frion'a incelemesi yapmaya çalışacağım. Müsait olduğumuz kadar. Jantlarımız arkadaşlar yine on dört inç dediğim gibi. Burada benzin depo kapağımız var. Burada benzin kokuyor. Farlarımızın arkasını çekemeyeceğim. Çünkü çok kalabalık arkası. Arabamızın yine tamponu minal. Şimdi diğer tarafına geçelim. Arabamızın tavanını da çekelim. Şöyle. Şöyle arkadaşlar. Şöyle. Uzaktan da çekeyim arabayı. Şöyle garajı var arkadaşlar. Evet arkadaşlar şimdi içinden devam edeceğiz. Arabanın içini çekeyim. Şöyle. Bu yana geldik zaten. Bu araba bir beş D C arkadaşlar motorumuz. bir beş D C şöyle. Aynamız bundan. Bunlar sonradan arkadaşlar duvar boyasıyla boyandığı için biraz değişik durabilir. Duvar boyasıyla boyama bunlar. Evet arkadaşlar. Jant kapağımız bundan on dört inç. Burada dörtlümüz var.
Arabamızın şöyle dışı. Bu arkadaşlar camı açılıyor mu bilmiyorum. Açılıyorsa yani yazın bana. Diğer tarafta çok bir şey yok arkadaşlar. Daracık yere geldik. Ben zor giriyorum. Arabamız şöyle. Arkadaşlar çocuklar da serviste geldi. Bura köyümüz arkadaşlar. Bizim evimiz daha. Bizim evimiz değil bura. Köyümüz. O yüzden köyümüz olduğu için arkada da kızlar makinesi var. Silgeçlerimiz Milan. Antenimiz. Araba süper. Araba pert kango. Evet şimdi arkadaşlar içine geçtiğimizde arabamızın, dur arkadaşlar kapıyı kapatayım da şimdi hırsız Milan girerse kapıyı kapatalım. Şöyle arabamız. Şimdi arabamızın içine geçeyim. Arabamızın şöyle içine geçelim. Dedemin sistem. <laughs> Evet kapıyı durun çarpmadan açalım. Hı. Arkadaşlar oturduğumuzda arabamızın şöyle buralar demir arkadaşlar. Buralara plastik kullanılmamış. Burada kapı kulpunumuz. Burada neydi abi ismini unuttum. Ha, tutamak. Altında gözlerimiz var. Bunu cam açma tuşu arkadaşlar şurada tabi gözükmüyor olabilir. Şu cam açma tutamağı. Burada dedemin ilaçları falan. Burada e, soğutmamız var. Koltuk soğutmamız var artık bilmiyorum. Cam cam soğutmamız büyük ihtimalle. Cam soğutmamız var. Burada klimamız var. Burada kırılmış o yüzden çalışmıyor. E, şurada arkadaşlar yine klimamızın merkezinin ayarı var. Burada arkadaşlar durun. Kamera siyah olduğu için çıkmıyor. Burada Renault'umuzun direksiyonu. Şurada şeylerimiz arkadaşlar. Tam gözükmüyor da gösterge panelimiz. Vitesimiz, vites manuel vitesimiz. Arkadaşlar karanlık olabilir, kusura bakmayın yani biz de zor şartlarda video çekiyoruz. El frenimiz falan gözükmüyor olabilir. Şimdi ben diğer tarafa bineyim çünkü buradan çok bir şey göremiyorum. Şurada da para ayarımız var. Şöyle. Şurada para ayarımız var. Şurada da saklama alanımız var arkadaşlar. Şurada da. Tabii karanlık gözükmüyor daha fazla. Arabamızın diğer tarafına geçelim. Evet. Arkadaşlar devam ediyoruz. Burada yine kapı açma kulpumuz. Buraya yine gözümüz şöyle. Gözümüz. Arkadaşlar cam açma tuşlarımız. Cam açma tuşumuz. Tabii arkadaşlar gözükmüyor. Biraz net alırsak kamerayı. Şöyle. Burada yine kırma merkezimiz de. Dedem kırmış buraları. Şunlar çalışıyor mu şöyle. Arkadaşlar böyle arabamız. Burada bir şeyimiz var. Bir göğsümüz. Yani göğüs derken burada iki tane var arkadaşlar. Hem altta var hem burada var. Yani ikisi de çalışıyor. Şurada arkadaşlar bir küçük bir ekranımız var yani. Büyük değil, küçük. Şurada arkadaşlar dediğim gibi şurada klima merkezimiz ayarı. Bura şu dörtlü yeri arkadaşlar. Arabamızın e, arabamız kaset çalar ama araba gözükmüyor ya.
Gözükmüyor arkadaşlar kaset çalarımız. Yine burada klima merkezinin yeri arkadaşlar. Klima, klimamız burada. Arabam çok gözükmüyor, belli olmuyor. Şurada yine arkadaşlar bardaklıklarımız var burada. Elimden <laughs> görürsünüz. Şu vitesin orada bardaklıklarımız var. Araba böyle. Şimdi arkaya geçelim. Arabamızın yine burada böyle arkadaşlar. Arabamız yani klasik. Şöyle yukarıya göstereyim. Şurada bir tutamağımız var arkadaşlar. Şurada bir gözüküyor mu benim? Heh, tamam bu elim. Şurada bir tutamağımız var. Şurada bir e, şeyimiz var arkadaşlar. Aynamız. Ama dedem buraya bir şey koymuş. Açılmıyor. Arkadaşlar yukarıda saklama alanlarımız var şöyle. Tabii göstereceğim onlara. Aynı yer diğer tarafta da var. Yukarıda arkadaşlar ışık yok. Bunu koymamışlar yukarıya açık. Arabamızın anahtarı anahtar üstünde burada. Neyse. Aa, ben çarpmadan bir yere vurmadan çıkabilir miyim ki? Çıkayım. Çarpmadan zararsız ziyansız çıktık. Burayı diğer kaptan göstereceğim. Çünkü dar bir alan. Şöyle gelelim, arabamızı dolandık. Arabamızı açayım. Arkadaşlar arkada hızar makinesi olduğu için çok iyi çekemeyeceğim ama arabanın kapısı geri kapanıyor. Hı. Arabamız şöyle raylı bir sistem var. Şöyle arkadaşlar arabamızın arkası. Arkamızda arkadaşlar şurada bir tutama yani göstereceğim. Şurada arkada gözlerimiz var arabamızın arkasında. Böyle şeyler koymuş dedem. Tutamağımız var burada yine. Arabamız aşağı bagajı şöyle bagajı dolu dediğim gibi hızar makinesi olduğu için. Şurada emniyet kemerlerimiz, yangın tüpümüz var orada. Arabamızın şeyini göstereyim. Şöyle arkadaşlar arabamızda şöyle bir şu kapısında şöyle bir tutamağımız var. Şöyle tutamağımız var. Bir de şöyle bir tutma yerimiz var. Kapı açma yerimiz ve kapatabiliriz. Şöyle arabamızın raylı bir sistem dediğim gibi. Arkadaşlar araba böyleydi. Arabayı son kez bir intro çekeriz. Biter arkadaşlar. Arkadaşlar seviliyorsunuz, kalın. Bura bizim köyümüz arkadaşlar. Dediğim gibi köyümüz olduğu için böyle biraz dağınık. Yeşilhisar köyümüz arkadaşlar. Şöyle. Dedemin arabası bu da. Dediğim gibi tanıştırdım. Bugün de güzel bir video çektik. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Takipte kalın. Passat ve Fiorino, Fiat Fiorino videosu gelecek. Görüşürüz arkadaşlar. Seviliyorsunuz. Görüşürüz.